Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz nedir? Simetri. Çok hızlı bir şekilde işleyeceğiz simetri konusunu. Basit gibi gözüküyor ama dikkat etmezsek yanılabiliriz. Çocuklar, simetri nedir? Simetri bir bütünün iki eş parçaya ayrılmasıdır. Bir tane simetri çizgisi vardır. Bu simetri çizgisini çektikten sonra iki tarafta da aynı şeylerin olması gerekir. Mesela bir kağıdı ikiye katladığınızda üst üste gelmiş olması gerekiyor. Eğer azlık, çokluk, artma gibi şeyler olursa, bir yamukluk, yumukluk olursa bu simetrik olmaz. Yani ortadan ikiye böldüğümüzde dikey, yatay ve eğri bir şekilde ne olmalı? İki tarafta da aynı şeyler olmalı. İsterseniz biraz bunları yaparak görelim, daha iyi öğreneceksiniz. Bakın çocuklar, mesela burada ne var? Bir dikdörtgen var. Dikdörtgenin simetri çizgisi var mıdır? Yani eşit olarak ortadan ikiye bölebilir miyiz? Deneyelim. Bakın şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6 kareden oluşmuş. Şuradan tam ortadan bunu böldüğümüzde üst üste gelir mi? Evet, gelir çocuklar. O zaman böyle bir simetri çizgisi bunun vardır. Şuraya yazalım. Simetri çizgisi. İki eş parçaya böldü. Yani bu bir kağıt olsa katlandığı zaman üst üste geldi demektir. Başka var mıdır? Evet, vardır. Bir de yatay bir şekilde bunun simetrisi nedir çocuklar? Vardır. Peki köşelerden böldüğümüzde olabilir mi? Hayır, köşelerden böldüğümüzde dikdörtgen simetrik olmaz. O yüzden bunun iki tane simetri çizgisi vardır diyoruz çocuklar. Peki burada bir başka şeklimiz var. Bunu ikiye bölebilir miyiz eşit şekilde? Evet. Buradan böldüğümüzde, katladığımızda üst üste gelir mi? Gelir. Peki dikey olarak bölebilir miyiz biz bunu? Evet, dikey olarak da bölebiliriz. Peki yanlardan bölebilir miyiz? Şimdilik siz bu kadarını bilin çocuklar. Evet çocuklar, burada bir ne var? Daire var. Peki daire bölünür mü? Bakalım kaç tane bölünür? Buradan bölünür. Buradan bölünür. Böyle bölünür. Böyle bölünür. Çocuklar, daire sonsuz bir şekilde bölünebilir. İstediğiniz yerden, çünkü yuvarlak olduğu için her taraftan ne olur? Bölünebilir çocuklar. Burada kim var? Burada bir kare var. Karenin bütün kenarları birbirine neydi? Eşitti. Bakalım bunun simetrisine. Tam Yatay bir şekilde evet bölündü. Dikey bir şekilde evet bölündü. Peki köşelerden bölünür mü? Evet çocuklar, köşelerden de bölünür. Çünkü bütün kenarları birbirine eşit olduğu için. O zaman kaç tane bunun simetrisi olur? 4 tane simetrisi olur. Bunları yazmamın sebebi çocuklar, bu sınıf düzeyinde bunları bilmemiz gerekiyor. O yüzden dikdörtgenin 2 tane simetrisi var. Karenin de 4 tane simetrisi var. Dairenin ise sonsuz bir şekilde oluyor. Bakalım şu şekillerin simetrisi olabilir mi? Bunun simetrisi şöyle yanlamasına olur mu? Olmaz. Peki nereden olur? Buradan olabilir. Üzerine katladığımızda üst üste gelir. Peki bu şeklin olabilir mi? Bakalım şeklin diğer kısımlarına. Evet olur. Şuradan bir tane olabilir. Tam şu şekilde. Bir de nereden olur? Buradan da bir simetri çizgisi olabilir. Çocuklar üst üste geldiğinde simetrisi vardır diyoruz. İki eşit parçaya bölündüğünde simetrik oluyor diyoruz. Peki nedir bu? Çocuklar simetri bir aynadır. Ayna. Gidip aynaya baktığınızda neyi görürsünüz? Yüzünüzü görürsünüz. Sağ elinizi aynaya dokunduğunuzda neyi görürsünüz? Aynadaki de size sağ elini, sağ parmağını dokundurur. Yani ayna bir tam ortadaki bir çizgi gibi düşünün. Simetri çizgisi gibi düşünün. Aynanın karşı tarafı da sizin ona baktığınız gibi size bakacaktır. Burada bir simetri çizgisi var. Simetri çizgisinin yan tarafında bir şekil var. Şimdi biz bunun simetri çizgisinin diğer tarafına bu şekli tamamlayacağız. Bu ayna görevi görüyor bakın bu. Şimdi bakalım buradan kaç tane gitmiş? 1, 2, 3 tane gitmiş. O zaman biz de buradan 3 tane bu tarafa doğru gideceğiz. Sonra aşağıya doğru 3 tane inmiş. Biz de 3 tane ineceğiz. Buradan da ne yapacağız? 3 tane birleştireceğiz. İşte bu şeklin simetrisi, yani simetri çizgisinin karşısındaki diğer tarafı da bu şekilde olacak. Bunları daha sonra çok ayrıntılı öğreneceğiz. Geldik buna. Bakalım yine ayna görevi görüyor simetri çizgisi. 1, 2 kare gitmiş. O zaman biz de sağa doğru 2 kare gideceğiz. Alt taraftan da sağa doğru 2 kare gideceğiz. Ve bunu birleştireceğiz çocuklar. Elimle yaptığım için biraz yamuk oluyor. Acele olsun diye böyle yapıyorum. Peki geldik buradaki bir yarım üçgen şeklinde bir şeklimiz var. Simetri çizgisine bakıyoruz. Burada. Peki ne yapacağız? Hemen aynanın dibinden başlayacağız. 1, 2, 3 kare bu tarafa gideceğiz. 1, 2, 3 kare gittik. Sonra da en üstten alıp bunu ne yapacağız çocuklar? Birleştireceğiz.
İşte tabii bunun içini boyuyoruz çocuklar. Burası sarıysa bunu da sarı bir şekilde boyuyoruz. Diğer şeklimize bakalım. Simetri çizgisi burada ayna görevi görüyor. Ve şimdi ona göre hemen başlayacağız aynanın dibinden. Buradan bu tarafa çekiyoruz. Sonra yukarı gidiyoruz. Sonra sağa gidiyoruz. Ve nereye kadar? Aynanın karşısından bakıyoruz. Aşağıdan bunun karşısına kadar ne yaptık? İndik. Ve buradan yine bakın hemen çizginin dibinden aldık. Bu sefer aşağı gittik ve birleştirdik. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi aynanın karşısında simetri çizgisini yapmış olduk. Evet çocuklar, şimdi bakalım aşağıda varlıklar var. Bunlar iki eş parçaya ayrılabiliyor mu? Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Kelebek evet ayrılmış. Şeker ayrılır mı? Şuradan bölsek. Hayır, bakın şurada çizgileri var. Buradaki büyük, buradaki küçük. Ayrılmaz. Peki telefonu ayırabilir miyiz? Ay böldüğümüzde hayır, bu da ayrılmaz. Tişört ayrılır mı? Bence buradan ayrılır. İki tarafta aynı oldu. Bu kim? Hey, sen kimsin? Aa, bu penguen. Merhaba penguen. Peki pengueni ayırabilir miyiz? Bakalım. Yanlamasını ayırsak olmaz. Kafa burada kalır, ayak burada kalır. O zaman şöyle dikine bir ayırırsak tam burnunun üzerinden. Evet, kusura bakma penguencik, seni ikiye ayırdık. Bakın simetri çizgisini çektik. Yarısı bu tarafta, yarısı bu tarafta kaldı. Peki burada bir gemi var, kayık var. Bu ayrılır mı? Böyle ayırsak olmaz çünkü bakın şurada direği var, uzamış falan. Olmaz. Böyle de olmaz. Bu kim? Vazo. Vazo ayrılır mı? Renklerine bakıyoruz, şekillerine bakıyoruz. Yatay olmaz ama dikey bir şekilde bunu da ikiye ayırabiliriz. Peki yumurtaları ayırabilir miyiz acaba? Yumurtaları. Yumurtaları da bence ayıramayız. Çünkü birisi küçük, birisi büyük yumurtalar. Yani tam eşit olmaz gibime geliyor. O yüzden kendimizi hiç tehlikeye atmayalım. Bunu da ayırmayalım çocuklar. Burada kim var? Bir çiçek var. Çiçeğe bakalım ayrılabilir mi? Evet, bu tarafta 3 var, bu tarafta 3 var. Aynısı o zaman dikine, yani şöyle dikey olarak ayırabiliriz. Yatay olur mu? Bakalım, vallahi evet, yatay da oluyor ya. Güzel. Yatay bir şekilde de ayırabildik. Şöyle yanlamasına olabilir mi? O biraz tehlikeli. Bu kadarcık kalsın. Burada kim var? Mantar var. Mantar abi nasılsın? Yok. Bunu seni ayıramayız. Kusura bakma. Yani yok yok. Eşit olmasın. Hayır, ısrar etme. Olmaz. Olmaz. Mavi mantar. Şirinlerin mantarı galiba bu çocuklar. Peki geldik buraya. Kim bu? Uğur böceği.
Hey sen kimsin? Uğur Böceği. Merhaba Uğur Böceği. Çok güzel gözüküyorsun. Kırmızı kırmızı. Ayrılabilir misin? Evet ayrılırsın. Nereden? Şöyle dikine ayrılabiliyorsun dikey olarak. Üzümler. Yaz gelse de üzüm yesek ama üzümler kusura bakmayın sizi de ayıramıyoruz. Ne böyle ne de böyle simetriniz olmuyor. Çok şirin bir ev var. Bakıyoruz kapısına, pencerelerine, çatısına ve evet dikey olarak seni ayırabiliyoruz. Ayırdık. Dondurma. Çok güzel, ağzım sulandı. Evet, dondurmayı da ne yapabiliriz? Ayırabilir miyiz? Ayırırız valla. Tam bakın şöyle dikey olarak ikiye ayırdık simetrisini. Ağacı ayırabilir miyiz? İki tarafta aynı ağaç olmuyor. Onu ayıramıyoruz. Geldik. Bu kim? Bu kim? Panda mı? Panda galiba ya da ayı. Küçük ayı, panda. Neyse, ayırabiliyor mu? Evet vallahi iki tarafı da bunun aynı. O yüzden hiç düşünmeden dikey bir şekilde bunu da simetrisine ayırdık. Burada da bir çam ağacı var. Çam ağacını da dikey olarak ayırmış olalım. Evet oldu. Kaplumbağa kardeş, seni ayırmak isterdik ama maalesef seni ayıramıyoruz. Sen yavaş yavaş yarışmana devam et. Tavşanı mutlaka geç. Olur mu? Hadi koş, seni tutuyoruz. Senin tarafındayız biz. Burada da çiçeğimiz var ama çiçeğin bazı yaprakları gitmiş. Bunu ayırsak gözler mözler başka tarafa gider. O yüzden sana da hiç dokunmuyoruz, ayırmıyoruz. Burada da bir ne var? Raket var. Raket ayrılabilir mi çocuklar? Yatay ayrılmaz ama dikey bir şekilde tam üstünden dikkatli yaparsak bunu da simetrisine ayırabiliriz. Çocuklar, simetri konumuz bu şekilde iki eşit parçaya bölmek demek. Siz bunu çok çok etkinlik yaparak daha rahat bir şekilde öğreneceksiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz çocuklar.